Ne yapıyorsun? Sağlıklı.
Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Ayağa kalkıyoruz değil mi öğretmen gelince? Oturabilirsiniz. Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim.
Hocam. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl geçti hafta sonunuz?
Güzel geçti hocam.
Güzel geçti hocam.
Kötü geçti.
Süper. Neler yaptınız?
Maç izledik hocam.
Pikniğe gittik öğretmenim.
Maç. Süper. Çok güzel.
Fener yenildi.
Şimdi hızlıca bir yoklama alacağım. Sonra hemen konumuza başlayacağız. Evet.
Öğretmenim kalemiz çok güzel.
Teşekkür ederim canım. Bir öğrencinin hediyesiydi. Esra Karamehmetoğlu, Derya Can, Evren Şahin, Şevval Toker, Hümeyra Gürdağ.
Buradayım öğretmenim. Buradayım.
Burada.
Süper. Hepiniz, hepiniz varsınız. Ee, şimdi zaten e, bundan önceki dersimizde e, geçen yıl galiba üslü sayılarla ilgili giriş kısmını öğrenmiştik. Yani üslü sayıları duydunuz, ne olduğunu biliyorsunuz artık. Bugün daha derinlemesine işleyeceğiz. Daha böyle kurallarını işleyeceğiz. E, kurallarını öğreneceğiz. Hiç e, üslü sayılarla ilgili mesela günlük hayatta nerede karşımıza çıkıyor bunları düşündünüz mü? Yani nerede kullanıyoruz biz? Mesela ben size küçük bir örnek vereyim. Ee, bizim vücudumuzda tek hücreli bakteriler vardır. Bunlar mesela nasıl çoğalırlar? Bölünerek çoğalırlar, değil mi? Belli bir süre sonunda ben ne kadar bakterim olduğunu bulmak için aslında üslü sayılardan yararlanıyorum. Yani üslü ifadeleri kullanıyorum. Şimdi bir başlık atıyoruz. Benimle birlikte siz de başlığınızı atın. Üslü ifadelerde yazıyoruz değil mi?
Evet hocam.
Temel kurallar. Evet, herkesin önünde defteri olsun. Herkes başlığını atsın güzelce. Tamamdır. Şimdi burayı siz yazmıyorsunuz. Sizce bu ifade neye eşit olabilir? Bir düşünelim. Yani M tane A ile N tane A'yı çarpınca ne olabilir sizce? Nasıl bir eşitlik verebilir bize?
M artı N tane A.
Evet, değil mi? Çok güzel söyledin. M artı N tane A verir bize. Hemen bakalım, burada M tane A'mız var. Yazalım.
M tane A'mız var. Aradaki işaretim çarpma. Ve N, N tane de A'm var yine. Yazıyorum. E aslında baktığımda ne olmuş oldu burada? M artı N tane A'm olmuş oldu değil mi? O yüzden A'nın üzerine de M artı N yazıyorum. Yani bu eşitliğim buradan geliyor aslında. Şimdi birinci kural diyebiliriz. Burayı siz de benimle birlikte yazıyorsunuz. Tabanları aynı. Üstleri farklı ifadelerin üstleri, kendi aramızda konuşmayalım. İfadelerin çarpımında üstleri ne yaptık? Topladık değil mi? Üstler toplanır. Ortak tabanın üssü olarak yazılır. Önce birinci kural şeklinde bunu yazıyoruz. Sonrasında kuralımızı yazıyoruz. Tamam mı? Herkes yazsın. Evet, bir tane küçük bir örnek yapalım. Hemen hızlıca yaparsınız zaten. Mesela ne olsun? Bir sayı söyleyelim.
İki.
iki üzeri kaç olsun Evren?
Dört olsun hocam.
Tamamdır. Yine tabanım aynı olacak değil mi? Kuralı kullanmam için. Üstüm ne olsun?
Dokuz.
dokuz. Evet, birazcık yüksek oldu. Yapabiliriz ama. dokuz tane iki ile dört tane ikinin çarpımı ne olur?
İki üzeri iki.
On üç tane iki.
Evet, on üç tane iki yapar değil mi? Tamamdır. Burayı yazalım, sonra örneğimizi yazalım. Herkes yazıyor değil mi? Zeynep'ciğim yazalım. Evet, ikinci kurala geldik. Şimdi buradan yola çıkarak ikinci kuralın ne, neye eşit olduğunu siz bana söyleyebilirsiniz bence. Bir düşünelim. Bir kafalarımızı çalıştıralım. Yine aynı mantık aslında değil mi? Yapabilirsiniz. Kim söylemek ister? Mustafa.
K tane A, K tane B. Çarpı.
Ee, nasıl ifade edeceğim bunu?
Öğretmenim bilmiyorum. A artı B üzeri K.
Bakalım A artı B üzeri K mı olacak? Ne olacak? Bir bakalım. Şimdi A üzeri K, yani K tane A var değil mi?
Yanlış yaptım.
Şöyle K tane A'm var ve ben bunu K tane B ile çarpıyorum. Bakalım Mustafa bize doğru mu söylemiş? Şimdi aslında baktığımda eşit sayıda A ve eşit sayıda B var değil mi? Kızlar tahtaya bakalım. Eşit sayıda K, e, A var ve eşit sayıda B var. O zaman ben şöyle yapabilirim. Bir A ile bir B'yi eşleştirip A, B, A, B şeklinde çarpım olarak yazabilirim. Peki böyle yazdığımda bu A B'lerden kaç tane olmuş oldu?
A tane.
K tane değil mi? E ne yaptım? Bir A ile bir B'yi eşleştirdim ve sonucunda K tane A B'm olmuş oldu aslında. O zaman nasıl yazıyormuşuz Mustafa?
A çarpı B üzeri.
Yani toplama değilmiş değil mi?
Aynen.
Tamamdır. Burayı yazmadık yine. Şimdi bir ikinci kural diyelim. Burayı benimle birlikte siz de yazın. Evet. Yazıyoruz. Üstleri aynı. Tabanları farklı ifadelerin çarpımında çarpımında ne yaptık? Tabanlar çarpılır. Burayı yazıyorsunuz değil mi? Ortak üst yazılır. Evet. Önce kuralımız, sonra ifademizi yazıyoruz. Yazalım. Şevval'cim yazalım. Şimdi yine küçük bir örnek verelim. Kim söylemek ister sayıları? Hümeyra sen söyle.
beş üzeri yedi
Tamam.
çarpı üç üzeri yedi.
Evet. Yine bu kuralı da kullanabilmek için üstlerimin aynı olması gerekir. Nedir sonucu?
Cevabımız on beş üzeri yedi hocam.
Aynen öyle. Tamamdır. Evet, örneği de yazalım. Sol tarafı yazmışsınızdır artık, siliyorum. Yazdık değil mi?
Evet öğretmenim.
Bugün hiç sesiniz çıkmıyor. Süpersiniz.
Yorgunuz hocam.
Ama sorularıma cevap verebilirsiniz. Üslü sayıları seviyor musunuz?
İlk başları güzeldi de işte sonradan
Biraz zorlaştı mı?
kurallar gelince.
Aslında kuralları alıştıkça, çözmeye alıştıkça yapabileceğinize inanıyorum. Çok zevkli bir konudur. Şimdi hemen bir diğer kuralımızı yazalım. Şu anda yazmayın siz. A üzeri B, A üzeri K bölü B üzeri K. Aslında yine aynı şey. Ne yapabilirim? Nasıl yazabilirim?
A bölü B üzeri A bölü B üzeri K.
Efendim? Biraz sesin çıksın Melike. Evet, A bölü B üzeri K değil mi? Çok güzel. Tamam. Şimdi e, hemen bakalım. Yine aynı şey yapıyorum. Hadi kesir çizgimizi çekelim. A'dan K tane var. Yazıyorum. K tane var. Aşağıda da B'den yine K tane var. E aslında aynı şey. E, A bölü B, A bölü B şeklinde ben bunları eşleştirdiğimde, gruplandırdığımda o zaman A bölü B'den kaç tane olmuş olacak? K tane değil mi? Evet, K tane. Yani eşitliğimiz bunu veriyormuş. Bunu ispatlamış olduk. Şimdi yine kuralımızı yazalım. Üçüncü kuralımız. Bu sefer siz de benimle birlikte yazabilirsiniz. Üçüncü kural. Tabanları farklı. Tabanları farklı. Üstleri aynı ifadelerin bölümünde yazıyor değil mi herkes? İfadelerin bölümünde Esra'cığım takip edelim dersi.
Hocam Esra yazmıyor. Yazıyorum öğretmenim. Tamam.
Tabanlar bölünür. Ortak üst yazılır. Eray, dinliyoruz. Şimdi kuralı yazıyoruz, sonra ifademizi yazıyoruz. Yine hemen küçük bir örnek yapalım. Hadi bana sayılar söyleyin. Şevval söyle.
iki üzeri yedi. Yok pardon. iki bölü beş üzeri yedi.
yedi olmasın. Ya da şöyle yapalım. Bu sefer üstü negatif yazalım değil mi? iki üzeri eksi bir bölü üç üzeri eksi bir. Bir farklılık yaptık. Üstü negatif yazdık. Sizce bir şey değişir mi? Değişmez değil mi? Yine aynı kuralı uygulayacağım. O zaman yine iki bölü üç üzeri eksi bir diyebilirim. Burayı da yazalım.
Yazalım. Yazalım. Biraz yorgun musunuz bugün?
Evet öğretmenim.
Değil mi? Biraz sıcaklar geldi, bunaltıyor.
Keşke teneffüs olsa.
Efendim?
Keşke teneffüs olsa.
Çok az kaldı teneffüsümüze. Birazcık daha işleyeceğiz, işleyeceğiz. Sonra teneffüs yapacağız. Yazdık değil mi?
Evet. Yok yani hiç dersimiz.
Ama o zaman da olmaz. O zaman da bir şeyler öğrenemeyiz. Kalemden mi kaynaklı acaba, ne kadar kötü şey oldu. En çok hangi kuralı sevdiniz?
Toplamalı olanı.
Hiçbirini sevmediniz mi?
Birinci kural. Bence birinci kural.
Efendim? Birinci kural.
En kolay o çünkü.
En kolayı o değil mi? Evet.
İkiyi sevmedim. Yanlış yaptım.
Efendim?
İkiyi sevmedim hocam.
Neden sevmedin?
Yanlış yaptığım için.
Hmm, olsun, onları düzeltebiliriz.
İnşallah.
Ee, şimdi artık böyle basit basit örnekler verdik. Bir tane daha kural yapacağız. Ondan sonra da problemlere geçeceğiz artık. Ee, birazcık problemlerimiz e, sizi zorlayabilir. Şimdi sizce bir sonraki kuralımız ne olabilir?
Bence ters çevirme kuralı.
Sizce ters çevirme mi yoksa başka bir şey mi? Bakalım bir.
Var mı demiş.
Siz ilk önce tahtaya bakıyorsunuz. Sonra yazmak için yine size süre vereceğim arkadaşlar.
Var mı demiş. Var mı demiş.
Sizce bu neye eşit olabilir? Aramızda konuşmuyoruz değil mi Mustafa Eray? Bu neye eşit olabilir arkadaşlar? Düşünelim. Efendim Özgeciğim?
A üzeri K M.
K, K çarpı M yani değil mi?
Evet, evet, evet.
A üzeri K çarpı M. Peki bir bakalım. A çarpı K, A üzeri K ne demek? A üzeri K çarpı bunlardan kaç tane olduğunu bilmiyorum. Peki ben bunu şöyle yazamaz mıyım? A üzeri K artı bunlardan kaç tane olduğunu bilmediğim için böyle yazıyorum. Bunlardan bir de M tane varmış değil mi arkadaşlar? Değil mi?
Evet.
Peki bunlardan K tane varsa ve M tane varsa K çarpı M olarak yazabilirim değil mi? Bunu da o zaman şöyle ifade ediyorum. A üzeri K çarpı M. Şimdi bunun kuralını verirsek eğer Siz de benimle beraber bu kuralı yazabilirsiniz. <clears throat> Üslü bir ifadenin, beraber yazalım arkadaşlar. Üslü bir ifadenin üslü bir ifadenin üssü alınırken üstler çarpılır, taban aynı kalır. Anlaştık. Şimdi bununla ilgili çok ufak bir örnek verelim. Bana kim bir sayı söylemek ister? Mustafa, evet.
iki üzeri yedi parantez içinde sekiz.
Evet, birazcık yüksek sayılar söyledik. Peki bunun cevabı?
iki üzeri yedi elli altı.
Aynen öyle. Evet, defterlerimize bir geçelim arkadaşlar. Herkes yazıyor değil mi? Şevval'cim.
Güzel.
Tamam. Evet, her zaman tabii ki bu kadar basit örnekler karşımıza çıkmayacak arkadaşlar. Bu yüzden kurallarımızdan sonra birazcık zorlu problemler çözeceğiz. Siz de bu problemleri benimle beraber yazın, sonra yerlerinizde çözmeye çalışacaksınız ve kalkmak isteyenler olursa bunu arkadaşlarımız tahtaya çıkacaklar. Zaten kuralları anladığımızı düşünüyorum. Çünkü kolay kurallar ve şu başlığımızı da silelim. Tekrar edildikçe de yerleşecek kurallar. Siz de benimle beraber yazabilirsiniz. Problemler diyelim. Birinci problemimiz. Bir bakteri kültüründeki, aramızda konuşmuyoruz değil mi?
Bakteri kültürü.
Bir bakteri kültüründeki bakterilerin sayısı her on dakikalık süre Her on dakikalık süre sonunda iki katına çıkmaktadır. Bu kültürde seksen dakika sonra iki üzeri on iki bakteri olduğuna göre, ses çıkmadığına göre çözülmeye çalışıyor değil mi? Başlangıçta kaç bakteri vardır? Evet, bir uğraşalım bakalım arkadaşlar. Yerlerimize bakalım. Herkes yazdı değil mi? Aramızda karışmadı değil mi arkadaşlar?
Soruyu birlikte çözmeye çalışıyorum.
Tamam. Evet Şevval, kalkmak istersen. Gel.
Sıfırıncı dakikada ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden x dedim. Her on dakikada ikiye katlıyormuş.
Tabii ki. Aynen öyle. Nasıl yapacağım? Ben buraya şöyle istersen eğer buradaki üzerine üzerlerini kapatmıyor muyduk?
Hı hı.
Aynen öyle. Sonra da üzerine çıkarmak mıydı? Aynen öyle.
Hocam.
Arkadaşlar anlatmak ister misin Şevval'cığım?
Hocam şimdi ben on dakikada ikiye katlıyormuş. sekseninci dakikadakini soruyor bize.
Hı hı.
Dakikaları yazdım hep onlar onlar. Sıfırıncı dakikada hiç yok olamaz ama ne olduğunu da bilmediğimiz için x dedim. E, son dakikadakini vermiş. İkiye katladığı için hepsini ikiye böldüm. E, bir önceki on dakikada iki üzeri on bir çıkıyor. O yüzden ilk dakika dedim.
Tamam. Teşekkürler Şevval'e. Bir de ben şöyle bir anlatım yapayım.
Şöyle arkadaşımızın çözümüyle benim çözümüme bir bakalım. İlk başta bakteri sayımızı bilmiyorduk değil mi arkadaşlar? O yüzden ilk dakikama sıfır diyorum. X bakterim olsun. Her on dakikalık süre sonunda bakteri sayım iki katına çıkmıyor muymuş? O zaman on dakika sonra iki x olmaz mı bakteri sayım? yirminci dakikada iki üzeri iki x olmaz mı? Çünkü dört katına çıkmadı mı? Ben bunu üslü bir şekilde ifade edersem iki üzeri iki x olmaz mı? Tamam. otuzuncu dakika sonrasında iki üzeri üç x olmaz mı? Böyle gidersem eğer sekseninci dakikamda iki üzeri sekiz x olmalı mı? Benim iki üzeri sekiz x'im iki üzeri on iki, iki üzeri on ikiye eşit olmayacak mı arkadaşlar? O zaman iki üzeri on ikiyi ben iki üzeri sekiz x'e eşitlersem x'imi bulmak istemiyor muyum ben? Her tarafı iki üzeri sekize bölmem gerekmiyor mu? iki üzeri sekize bölersem ben ne yapıyordum? Tabanlarım aynıysa üstleri birbirinden çıkarmıyor muydum? O zaman x'im buradan neye eşit olacak arkadaşlar? iki üzeri dörde eşit olacak değil mi? Eğer çözüm yazamayanlar varsa buradan defterine geçirsinler. Herkes yazdıysa siliyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci problemimizi yazalım. Siz de yine benimle beraber yazabilirsiniz. Bir izci kampına, daha önce izcilik yapan var mıydı burada? Ya da kampa katılan? Yok anladığım kadarıyla.
Babadaydım hocam.
Efendim Mustafa?
Babadaydım kampta.
Oo, çok iyiymiş. Bir izcilik kampına Türkiye'nin seksen bir ilinin Türkiye'nin seksen bir ilinin her birinden eşit sayıda öğrenci katılmaktadır. Bu öğrencilerin konaklaması için Hazırlanan altı üzeri üç çadırın altı üzeri üç çadırın her birinde her birinde altı öğrenci, altı öğrenci birazcık fazla gibi duruyor değil mi? Kaldığına göre bu kampa Ankara'dan kaç öğrenci katılmıştır? Evet, şimdi defterlerimize yazdıysak bir çözmeye çalışalım. Bu kadar çok üslü ifade sayı olması sizi korkutmasın. Anlaşılması kolay bir örnek. Evren yazdın mı?
Yazarım hocam.
Mustafa sen?
Yazdım hocam. Hızlı yazar.
Hanifeciğim? Zorladı mı birazcık?
Başla hocam.
Bastı.
Biraz karışık.
Kalkmak isteyen var mı arkadaşlar? Evet Mustafa.
Öğretmen burada Türkiye'nin seksen bir ilinden eşit sayıda öğrenci katılmaktadır diyor.
Arkadaşlarım.
O yüzden ben öğrenci sayısını bulmakla başladım ilk başta. altı üzeri üç çadır varmış. Her birinde de altı öğrenci kalıyormuş. O zaman öğrenci sayımız altı üzeri üç ile altıyı çarparız. Burada görünmeyen gizli bir var. Kuralımızı, birinci kuralımıza göre bunları topluyorduk. altı üzeri dört yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra Ankara'dan kaç öğrenci geldiğini sormuş. seksen, Ankara'da seksen bir ilden bir tanesi olduğu için altı üzeri dördü seksen bire böleceğiz. seksen bir.
seksen biri de bunun cinsinden yazmaya çalışırsak dokuzun karesi de yapabilirdik ama öyle yaptığımızda zor oluyor. O yüzden üçün dördüncü kuvvet diye yazmayı tercih ettim. Bu da üçüncü kuralımıza göre üstler eşitse tabanları ortak üsse yazıyorduk, tabanların bölümünü. dört. Bunlar da sadeleşiyor zaten. iki üzeri dört öğrenci katılmıştır.
Aynen öyle. Teşekkür ederim Mustafa.
Rica ederim.
Siz de bu çözümü defterinize geçir, geçirin arkadaşlar. Mustafa çok güzel bir şekilde anlattı ve yazdı. Problemlerimizi de çözdük. Tabii ki bu kadar problem yeterli olmayacak arkadaşlar. Eve gittiğinizde bu kurallarımızı tekrar ediyorsunuz. Bolca örnek çözüyorsunuz, problem çözüyorsunuz. Şimdilik dersimiz bu kadar. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik iyi teneffüsler diliyorum hepinize.